Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Amma ba'd. Bu dersimizde itikat esaslarının özelliklerinden bahsedeceğiz. Cenab-ı Rabbül Alemin kullarını yaratmış ve bunların uymaları gereken kurallar, yani ameli olarak uymaları gereken kurallar göndermiştir. Gönderdiği gibi inanmaları gereken itikat esaslarında yine Cenab-ı Rabbül Alemin bildirmiştir. Ameli olanlar değişkenlik gösterse dahi, yani ümmetlere göre değişkenlik gösterse dahi itikat esasları hiç değişkenlik göstermemiştir. Yani ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'a hangi itikat esaslarına inanması emredilmişse, son peygamber Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da aynı itikat esaslarına inanması emredilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ümmetine, yani ilk insandan son insana ve arasındaki bütün insanlara emredilen itikat esasları aynıdır, değişmez. Yani Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inanmak diye, kaza kadere, ahiret gününe inanmak diye altı esasla toplanılan bu iman esasları ve bunun altından teferru eden, yani ayrılan diğer kolların hepsine inanmak ilk insana nasıl farzdıysa son insana da aynı şekilde farzdır ve bu itikat esasları değişmez. Ve bu esaslara inanmanın da bazı özellikleri vardır. Bunları birkaç maddede toplayacak olursak şöyle söyleyebiliriz. İtikat esaslarında zorlama yoktur. Yani zorlayarak inanma, inandırma yoktur. Zaten itikat esasları bedenin ameli değil, gönlün amelidir, kalbin amelidir. Dolayısıyla bir insanın bedenine zorla bir şey yaptırılabilir. Yani zorlanarak yaptırılabilir bir şey. Örnek, şu taşı taşımak istemeyen veya şu işi yapmak istemeyen bir adamı Tehdit ederek, zorlayarak o iş ona yaptırılabilir. Hatta bir daha ileriye geçelim. İnsan yapmak istemiyor. Örnek verelim, bir çocuğa tokat atmak istemiyor. Onun elini tutup birisi zorla çocuğun suratına götürüp hızlı bir şekilde çarptırabilir. Yani vurdurabilir. Yani bedeni olarak zorlama mümkünse de imani bölümde zorlama mümkün değildir. Çünkü kişinin kalbindedir, gönlündedir. Kalp de dışarıdan bir müdahale kabul etmez. Yani başarılamaz. Bunu başarmak mümkün değildir. İkna yoluyla yapabilirsin. Anlatırsın, delillerini getirirsin. İnanılmadığı takdirde nelerin olacağını söyleyip ikna edebilirsin. İkna ederek inanmasını sağlayabilirsin. Ancak zorla inanmadığı bir şeye zorla inandırmak mümkün değildir. Münafıklarda bu açık, bariz bir şekilde bilinir ki hatta Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kalbim buna inanmıyor, dua et de Allah'a kalbimi döndersin diyen münafıklar da olmuştur. Dolayısıyla zorla kalbi inandırma mümkün değildir. Ve itikat esaslarının temel vasıflarından birisi de nedir? Zorla olmaması, isteyerek, bilerek, inanarak, gönül hoşluğu ile inanmak itikat esaslarının başlıca özelliklerinden birisidir. İkinci sayabileceğimiz özellik, inanç esasları katidir, yakin ifade eder. Yani kesin olarak inanmak gerekir, yakini olarak inanmak gerekir. Dolayısıyla itikat esaslarının kaynakları da yakini bilgi ifade eder. İtikat esaslarına inanırken de yakini olarak iman etmek, inanmak gereklidir. Zira itikat esasları kelamullah ve mütevatir hadisten çıkarılmış hususlardır. Yani bu biraz hadis ilminden kısaca söylemiş olalım. Hadis ilminde ahad hadisler ameli olarak delil olsa bile itikadi olarak itikat alimleri ahad, yani sahih fakat tek yol ile gelmiş olan hadisleri umde olan itikat esaslarında delil olarak kullanmamışlardır. Mütevatir hadisleri, yani birçok yoldan gelen, birden fazla yoldan gelen hadisleri delil olarak kullanmışlardır. Ve zaten kelamullah kesin yakin ifade eder. O mütevatirdir. Onda şek şüphe yoktur. Kur'an-ı Kerim kesin bilgi ifade eder. Mütevatir hadisler de kesin bilgi ifade ederler. Dolayısıyla inkarı imana, mütevatir hadislerin inkarı imana zarar verir. İnsanı iman dairesi dışarısına çıkarır. İtikat esaslarının ortaya konulduğu şeyler de, yani içinden çıkarılıp ortaya konulduğu şeylerde, kaynaklar da bir kelamullah yani Kur'an-ı Kerim, ikincisi mütevatir hadislerdir. Dolayısıyla itikat esasları hem kendileri kesin bilgidir hem de inanılırken kesin olarak inanılması gereken bilgilerdir. Dolayısıyla şek şüphe kabul etmez. Acaba itikat esaslarında imanı zedeler, imanın geçerli olmasına manidir. Dolayısıyla itikat esasları hem kendileri kesin bilgidir hem de kesin olarak inanılmalıdır. Kesin olarak inanma %100'dür, %99 değildir. Şek, şüpheye hiçbir şekilde yer olmayacak şekilde inanmak gereklidir. İkinci esası böyle söylemiş olalım. Yani özelliği, itikat esaslarının ikinci özelliğini böyle söylemiş olalım. Üçüncüsü özellikleri, itikat yani esasların, itikat esaslarının özelliklerinden üçüncüsü, itikat esasları açıktır, sadedir. Ne istediği açık, ayan, beyan ve ne istenildiği açık, ayan ve beyan, nettir. İtikat esaslarını zaten şey olarak, ameli olarak, maddeler olarak saydığımızda 6 iman esasını sayıyoruz. Ha, bunun haricinde de bunlar 6 tane midir? Sadece 6 tane midir? Değildir. Ancak bütün iman esaslarını toplayacak olsak bu 6 maddenin altında toplanabilir. Dolayısıyla ameli konularda ihtilaflar vardır. Mesela mezhep alimlerimizin, ameli mezhep alimlerimizin ihtilafları çoktur. Ama itikadi konulara baktığımızda umde meselelerde genelinde de ihtilaf çok azdır. Eşarilerle Maturidiler arasında 10-12 meseleden bahsedilir. Bunlar da esasları ilgilendirecek şeyler değildir. Mesela yani Allah'ın varlığı ve birliği, işte meleklerin varlığı, peygamberlerin, kitapların varlığı, kaza, kadere iman veya ahiret gününe iman, bunlarda hiçbir şek şüphe yoktur. Alt bazı meselelerde işte iman artar mı eksilir mi gibi meselelerde bir iki ihtilaf vardır. Bunların sonu da lafzi ihtilafa döner. Yani dolayısıyla sonuç aynı şeyi ayrı kelimelerle ifade etmedir. Lafzi ihtilaf dediğimiz aynı şeyi ayrı kelimelerle ifade etmektir. Dolayısıyla İtikat esasları nettir, açıktır ve içinde bir muğlaklık, mübhemlik yoktur. Bu da yine itikat esaslarının özelliklerindendir. Ve çok her aklın kabul edebileceği, bilebileceği şekildedir. Şimdi bu altı esasın haricinde de netlikten biraz bahsedelim nedir diye açıklayacak olursak. Mesela orucun farzlığına inanmak da bir itikat esasıdır. İşte namazın 5 vakit olduğuna, farz olduğuna inanmak. Zekat kendisi ameli bir meseledir ama farz olduğuna inanmak itikadi bir meseledir. Ve bunların özellikleri de, yani itikat esaslarının özellikleri bunlar için de geçerlidir. Mesela namazın farzlığında bir mübhemlik var mı? Yok. Orucun farzlığında, haccın, zekatın farzlığında bir mübhemlik var mı? Yok. İçkinin haram olmasında bir mübhemlik, muğlaklık var mı? Yok. Kumar hakeza. Diğerleri de böyledir. Yani açık ve esaslar açık ve nettir. Bu da yine itikat esaslarının özelliklerindendir. Diğer bir özelliği bütündür itikat esasları. Bölünme ve parçalanma, yani tecezzi kabul etmez. Dolayısıyla birini inkar, hepsini inkar gibidir. Yani bir itikat esasını inkar etti mi insan, diğerlerini kabul etmiş olsa bile imanı geçerli değildir. Şimdi amelde böyle değil. Mesela namaz ayrı bir farzdır, zekat ayrı, ayrı bir farzdır, hac ayrı bir farzdır. Namazı kılıp adam şartlar yerine geldiği halde hacca gitmiyorsa veya şartları uygun olmasına rağmen oruç tutmuyorsa namaz olmaz denilmez. Namaz çünkü ayrı bir farzdır, oruç ayrı bir farzdır. Veya oruç tutuyor fakat bununla beraber yapmaması gereken bir haramı da işliyor. İçki içiyor veya Allah muhafaza etsin kumar oynuyor gibi. Bunlar ayrıdır, birbirlerini etkilemez. Ha, günahı yine günahtır. Fakat içki içiyor olması onun oruç tutmasını veya orucunun sahih olmasını engellemez. Fakat itikat esasları birini inkar etti mi? Mesela bir peygamberi inkar, peygamberliği kesin olan bir peygamberi inkar etti mi Allah'a iman etmesinin de bir önemi kalmıyor. Veya meleklere iman etmesinin de bir önemi kalmıyor. Çünkü birini inkar, bu bir bütündür. Birini inkar, diğer hepsini inkar gibi insanı iman dairesi dışarısına iter.
Beşinci bir şart, İslam inanç yani iman esasları, İslam'ın inanç esasları zamana, zemine, mekana, ferde ve topluluklara göre değişmez. Daima sabittir. Hiçbir zaman değişmemiştir ve değişmez de. Yani ameli olarak değişkenlikler olmuştur. Mesela Musa Aleyhisselam'ın ümmetine inen ameli şeyler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da değişmiş olabilir, hafifletilmiştir. Bu ümmetin özelliklerindendir. Daha önceki ümmetlerden daha az mükellefiyetleri vardır. Ancak ameli olarak mesela 50 vakit namaz olduğu söylenir. Bu ümmette 5 vakit namazdır. Bunun gibi ameli konularda değişiklik vardır ama itikadi konularda hiçbir değişiklik, Adem Aleyhisselam'a inen din, itikat esasları onun ümmetinin mükellef olduğu itikat esaslarıyla Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen ve onun ümmetinin mükellef olduğu itikat esasları arasında herhangi bir farklılık yoktur. Bu ikisi arasındaki bütün peygamberler ve ümmetler içinde aynıdır. Dolayısıyla itikat esasları hiçbir zaman değişmemiştir. Bu manada insanın çok dikkat etmesi gerekir. Çünkü itikat, itikadi olarak Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan mütevatir olarak gelen bir şeyi ya geçmişte kalmış, işte bugün bilime ters veya buna benzer herhangi bir şekilde söylemek nauzubillah insanı iman dairesi dışına çıkarır. Ve en önemlilerinden birisi yine özelliklerin fıtrata uygundur. Yani kulu yaradan Allah ona inanması gereken şeyleri de bildirmiştir. Dolayısıyla inanılacak şeyler ile kulun sahibi aynı zattır. Dolayısıyla fıtrata en uygun neyse Allah o veya inanılması gereken şeylere en uygun fıtratta yaratmıştır insanı Cenab-ı Rabbül Alemin. Bunu şöyle kısaca anlatalım. İnsanlar nerede yaşıyorsa yaşasın, hangi çağda yaşamışsa yaşasın, hangi toplumda yaşamışsa yaşamış olsun veya bir izole bir hayat yaşamış olsa bile insanın içerisinde yüce bir kuvvete, yüce bir kudrete, bir yaratıcıya inanma şeyini, ihtiyacını Cenab-ı Rabbül Alemin fıtratına insanın yerleştirmiştir. Bunu hak bir şekilde dolduranlar mutmain olmuştur. Hakkı bulamayanlara gelince bunlar ise bu fıtrattaki boşluktan dolayı, onu doldurma ihtiyacından dolayı puta tapanlar olmuş, yıldıza tapanlar olmuş, güneşe, aya tapanlar olmuş, Bugün dahi kutsayanlar var, ineğe tapanlar var vesaire vesaire. Değişik şekillerde bunu doldurmaya çalışmışlardır. Bu işte gösteriyor ki insanın fıtratında bir yaratıcıya inanma ihtiyacı vardır. Eğer bunu hak ile doldurmazsa insan, ki Cenab-ı Rabbül Alemin bu kabiliyeti vermiştir insana, akıl nimetini vermiştir. Zaten aklı olmayanları da bunlardan mesul tutmamıştır Cenab-ı Rabbül Alemin. Ancak aklı yerinde olan, akıl sağlığı yerinde olan her insanın fıtratında bir yaratıcıya inanma vardır ve akıl melekesi de tek yaratıcıyı, yani Cenab-ı Rabbül Alemin'i bulabilecek kabiliyette yaratılmıştır. İtikat esaslarının özelliklerini böylece de bu dersimizde kısaca özetlemiş olduk. Cenab-ı Rabbül Alemin anlamayı, yaşamayı ve sağlam iman sahibi olmayı cümlemize ve cümle ümmete nasibi müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.